Merhaba Markamobi izleyenleri, markamobi nokta com'un yine çok satan ürünlerinden bir tanesinin hemen yanındayız. Tarz T V ünitesi. Tarz T V ünitesi görmüş olduğunuz gibi beyaz ve e, beyazın üzerinde beli e, renklerle tasarlanmış bir ürün. E, Tarz T V ünitesinin yine markamobi nokta com'da görebilirsiniz. E, farklı renkleri mevcut. Beyazın üzerine ceviz veya beyazın üzerine siyah e, işlemelerle e, alternatif renkleri mevcut. Genişliği iki metre elli santimden oluşan Tarz T V ünitenin yüksekliği de bir metre seksen üç santimetre. Görmüş olduğunuz gibi kasası beyazdan oluşan T V ünitemizin üzerinde hemen orta blok görüyorsunuz. Orta blok sağ ve sol bloktan yaklaşık on santim daha öne alınarak e, tasarıma farklılık katılmış. E, sağ blokta ve sol blokta e, yarım U diyebileceğimiz veya L e, harfine benzeyen iki adet raf şekli e, görüyorsunuz. Yine alt kısmında e, beyazın hemen dışarısında bulunan e, kısımda bir e, kasa oluşturulmuş ve bu kasanın e, yine sağında solunda iki adet e, raf şeklinde aksesuar koy-, koyabileceğiniz raf şeklinde boşluk bırakılmış. Yine kasanın hemen içerisinde görüyorsunuz üç adet e, çekmece mevcut. üç adet çekmecenin hemen üst kısmında da e, televizyonunuzu koyabileceğiniz e, bir alan var. Televizyonunuzu e, zemine e, bırakabileceğiniz gibi görmüş olduğunuz arka e, bloğa da e, askı yöntemiyle televizyonunuzu monte edebilirsiniz. Tarz T V ünitesini görmüş olduğunuz model şekliyle temin edebileceğiniz gibi, sipariş edebileceğiniz gibi sağ ya da sol blokta e, yine üst kısımdan başlayıp e, tabanda görmüş olduğumuz e, rafa kadar uzanan e, kapaklı bir e, dolapla temin edebilirsiniz. Siparişinizi bu şekilde verebilirsiniz. Yine bununla birlikte ben e, Tarz T V ünitesinin e, malzemelerinden bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz beyaz kısımlarda e, suntalem kullanılmış. Bu suntalem on sekiz milim e, suntalem. E, görmüş olduğunuz, yanlarda görmüş olduğunuz raflarda ise yirmi beş milim e, malzeme kullanılmış. Bu da dayanıklılığını oldukça yukarıya çıkarmakta. Yine kasada görüyorsunuz yirmi beş milim malzeme kullanılmış. E, kasanın iç kısmında bulunan beyaz e, kısımda ise yine on sekiz milim sunta ile desteklenmiş. Üstte görmüş olduğumuz rafta beş adet bölme var. Bu bölmelere çeşitli aksesuarlarınızı koyabilirsiniz. Bu bölmedeki raf sistemimiz de yine on sekiz milim malzemeden yapılmış.